Selam arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Ben sizin görmediğiniz kısımda şu şekilde pantolonunu boyadım. Sizinle beraber de yine boyayacağım. Nasıl boyadığımızı göstereceğim ama alan çok fazla olduğu için hızlandırmak adına boyama işlemini gerçekleştirdim. Şimdi bu kısımda yakada ve fularında boyamalar var. O boyamalarını yapacağız ama öncesinde ben kafayı vücudu artık monte etmek istiyorum. Çünkü bakın gereken sertliğe erişti. Kafayı takacağız. Vücut boyanırken kafa orada iyice yapışacak ve biz saçları takarken oynama olmayacak. Kafayı takıp hemen saçları yapmaya çalışırsanız çok fazla oynar ve şu alt kısmında genişleme olur. O da bizim olmasını istediğimiz bir şey değil. Şimdi kafayı nasıl takıyorum? Tam şöyle ortalıyorum. Şu şekilde. Çok yukarı da bakmayacak, çok aşağı da bakmayacak. Onu kendim ayarlıyorum. Özellikle mesela bunu pastanın önünde kullanacaksanız bir tık yukarı bakmasında fayda var. Ama diyelim pastanın üzerinde kullanacaksanız o zaman da biraz aşağı koyun. Ona göre açısını siz kendiniz ayarlayın, tamam mı? Bakın. Şöyle kafamızı da vücutla birleştirdik. Şimdi bu burada iyice bir yapışacak artık. Biz geliyoruz boyamaya. Boyama için hemen şuradan fırçalarımı alıyorum. Suyum zaten burada hazırdı. Boya paletimi de tekrar alıyorum. Hatta şunu da bir tık yükseltelim, şöyle daha rahat olsun. Bakın arkadaşlar, şimdi fotoğrafın orijinaline baktığım zaman yıldızlar görüyorum. Beyaz yıldız, fuşya rengi yıldız ve noktalar görüyorum. Beyaz nokta ve fuşya rengi nokta. Bunları nasıl yapıyorum? Fırçamı suyla ıslatıyorum. Sonra jel boyamdan geliyorum. Bir miktar alıyorum. Şöyle. Beyazla devam edeyim ben. Ya da beyaz yeterince yapmışım. Fuşya yapayım bir saniye. Şimdi şuradan fuşya rengi aldım. Bakın. Şöyle noktalar halinde. Çünkü bunun da belli bir kuruma süresi olacak. Bu süreye izin vermemiz gerekiyor.
Bakın tek tek dokunduruyorum. Su bazlı jel boya kullanıyorum. Normal 0,5 numara ince bir fırçayla da buradaki dokundurma işlemlerini yapıyorum. Aynı şekilde beyazı yapıyoruz. Böyle küçük küçük geliyoruz, dokunduruyoruz. Ben bunun tamamını sizinle yapsaydım gereksiz bir uzun video olacaktı. Bunu o yüzden şöyle birkaç tane size göstermek istedim. Beyazı da aynı bu şekilde nokta nokta koyacaksınız. Gelişi güzel böyle boş gördüğünüz yerlere konumlandırın. Çünkü fotoğraflarda bakıyorum fazlasıyla böyle nokta yıldız bunlardan var. Bunları böyle dolduracağız arkadaşlar. Şimdi arka tarafta bu arada size tavsiyem öncelikle arka tarafı yapın. Eliniz arka tarafta alışsın, sonra ön tarafı yapın. Bakın yıldızı da şöyle yapıyorum. Geliyorum. Şu şekilde boyuyorum. Sonra üzerinden bir iki kat daha geçiyorum. Bakın şöyle. Sonra yine mesela burada noktalar yok. Noktaları yapıyorum. Aynı şekilde beyaz yıldız yapacaksınız. Yani bu yıldız kısmı kolay. Sonra kıyafetinde arka görüntüsü olanlarda baktığımda şu popoda yıldız var. Bu popodaki yıldızı istiyorsanız yıldız kopatla fuşya rengini kopartıp böyle yapıştırabilirsiniz. İstiyorsanız da bu niye böyle? Şu popo kısımlarının şuralarında yıldızlar var. İstiyorsanız jel boya ile boyayıp yıldız yapabilirsiniz. Şu şekilde bir örnek göstereyim ben size. İstiyorsanız da yıldız kopatlarla kendiniz fuşya rengi şeker hamurundan bir parça kopartıp o şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi buraya bir tane örnek gösterdim. İstiyorsanız kopatla yapabilirsiniz. Tekrar mesela şuraya bir yıldız yapalım. Şu kumaşı kaynaştırmayı ben unuttum ama siz istiyorsanız yapın onu. Çünkü pantolonunu yaparken kaynaştırma işleminin nasıl olduğunu fazlasıyla ben size öğrettiğimi düşünüyorum. Bakın şuraya bir minik yıldız daha yapalım. Ya da nereye yapalım? Şuraya yapayım. Bakın şöyle Minik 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 yıldızlar yapıyoruz. Tamam mı? Böyle dolduracağız buraları arkadaşlar. Sonra geliyoruz ön tarafa. Şimdi ön yaka kısmında fotoğrafta gördüğüm kadarıyla şu fotoğrafı kullanıyorum. Onu da göstereyim size. Gerçi göstermiştim diye hatırlıyorum ama bir saniye. Bakın şu fotoğraf. Şu fotoğrafta yaka kısmında böyle desenleri var. Fularında var, şapkasında var. Biz de aynı şekilde buralara yapacağız onu. Geliyorum şimdi beyaz jel boyamdan alıyorum. Bir miktar. Şimdi tam şu yaka kısmını arkadaşlar bakın. Şu fırçamı da bir temizleyeyim. Şimdi ben buraya öncesinde bir çizgi atmıştım. O çizginin üzerinden beyaz jel boyamla şöyle bir geçiyorum. Dediğim gibi bunu önceden yapıyorum ki bu bir kurusun. Sonrasında ben rahatlıkla saçları oraya getirebileyim. Bakın sonra şuralara beyaz noktalar koyalım. Yine pantolondaki gibi gelişi güzel yapıyorum. Bir iki tane de şuraya koydum. Aynı şekilde buna da buraya çizgisini çiziyorum. Şu fuların alt tarafından da Geldim yine noktalarını yapıyorum. Aynı şekilde fularda da desenler var. Ne yapıyorum? Şöyle beyaz beyaz. Şöyle çizgiler atıyorum. Biraz da fuşeyle attığımda alttaki rengin de farklılığıyla beraber orada kumaş deseni oluşacak arkadaşlar. Arka tarafına yapmıyorum. Nasıl olsa saçlar oraları kapatacak, gözükmeyecek. Hafif şu yan tarafına yapalım. Gözükme ihtimaline karşı. Ama arka tarafla uğraşmayacağım. Şöyle bir tık daha üzerinden geçiyorum. Fırçamı temizleyip biraz daha beyaz boya alıyorum. Evet, beyaz kısmı tamam. Şöyle uzaktan bütüne baktığımızda gayet güzel gözüküyor. Şuraya bir tane de size beyaz yıldız göstereyim. Hani onu da göstermemiş olmayayım. Geliyorum mesela şuraya. Bakın şöyle minik minik. Çok öyle birebir aynısı yıldız çalışmanıza gerek yok. Orada yıldız görüntüsü olsun yeterli. Şuralara nokta koyuyorum biraz daha.
Bütüne bakıldığında gayet güzel oldu. Şu şeydeki beyazları da unutmayalım. Onu da hemen aklıma gelmişken yapayım. Pantolonun ön tarafındaki iplerin kenarlarında beyazlarımız var. Onu unutmuştum. Şu an aklıma geldi. Hemen onu da konduralım sizinle. Bakın şuralarda. Ama bunu tabii benim bir zemine koymam lazım. Titretirim yoksa. Şöyle. Bakın şuralara. Bunlar küçük ama işlem bittiği zaman figürünüzü çok güzel gösterecek detaylar arkadaşlar. Bunları yapmayı unutmayın. Tamam mı? Onu da yaptık. Şimdi gelelim yaka kısmındaki fuşyaya. Tekrar jel boyamı alıyorum. Şu beyaz fırçamı bir yıkayayım. Su bazlı jel boya olması yeterli. Açarken de sadece su kullanıyorum. Şimdi boyamdan aldım. Geliyorum tekrar buraya. Elim titremesin diye de alttan destek veriyorum. Biraz yukarıda çünkü. Sonra geliyorum fular kısmına. Bakın gelişi güzel. Belli bir matematiği yok. Fırçayı aralara sürüyorum. Onlar orada kendiliğinden bir motif oluşturuyor.
Şu aralara özellikle biraz daha fazla dokunduruyorum. Bir iki pembenin üzerine dokundurdum. Gayet yeterli. Evet, şimdi bir yandan da fotoğrafa bakıyorum. O zaman şimdilik tamam diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu kısımlarının da kuruması gerekiyor. Bu kısımlar kurusun. Saçlarını yapacağız. Sonra şapkasını yapacağız. Ve işlemimiz bitecek. Bu arada aslında boyamayı hazır yapıyorken bir de gölgelendirmesini yapabiliriz biraz. Bunun için pembe toz boyaya ihtiyacımız var. Bakıyorum ben de şimdi kendi elimdekilere. Geliyorum böyle toz boyamdan aldım minik minik. Şu ara yerlere pantolonda modelleme yapmıştık ya arkadaşlar. Oralara dokunduracağız. Şu kemerinin alt tarafına, şu ara kısma bakın. Sadece dokunduruyorum. Çok fazla değil. Orada bana yerini göstersin yeter. Sonra neresi vardı? Şu bağlantı yeri var mesela pantolonun. Orayı şöyle bir ön plana çıkarabiliriz. Şu poposunun şu kısımlar.
Şu belinin şu boşluğu. Çünkü burada bir renk geçişi var arkadaşlar. O renk geçişini verelim. Sonra çeviriyorum. Şu ön kısmı yapalım. Diğer bacağı yapalım. Patenimiz gitti. <laughs> Sonra bakıyorum neresi var. Şu kenarlara bir tık daha konduralım. Şunun alt tarafı olabilir biraz. Oranın havada olduğunu göstermek istiyorsak ve boyut kazandırmak istiyorsak bu tarz derinlikleri de boyayabiliriz. Daha çok ön plana çıkar. Sonra şuralara bel oyuntusunu belli etmek için çizgiler atmıştık. Onu biraz daha boyama alıyorum şu an. Onu bir tık daha şöyle belirginleştiriyorum. Fırçamda kalanları çok az dışarıdan içeriye doğru şöyle bir çektirdim. Aynı şekilde şuraya da tekrar fırçama boyama alıyorum. Şöyle çekiyorum buraları. Dışarıdan içeriye doğru derinlik veriyoruz. Bakın şöyle minik minik çekiyorum. Tamam, çok da siyahlaştırmıyorum çünkü Barbie'miz daha böyle ne derler canlı tonlarda olduğu için gölgelendirme yaparak onu biraz koyu hale getirmek istemiyorum. Minik minik dokunuşlar yaptık. Şu hat çizgilerimizi belli etmek adına. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi pembe toz boyamı kaldırıyorum. Şimdi pudra pembe tonlarda bir boya alıyorum elime. Bununla da gövdeyi gölgelendireceğim. Yani gövdeyi dediğim kolları. Bakın şu tonlarda bir pembe. Ten rengine yakın pudra.
Geliyorum şu. Mesela bunda renkten emin değilseniz önce gelin kafa kısmında deneyin. Eğer kafa kısmında sizi rahatsız eden bir durum yoksa tüm gövdeye uygularsınız. Bakın şu kısma şöyle hafif kafayı tutuyorum sallanma olmasın diye. Şöyle bir dokundurdum. Sonra geliyorum kollara. Ellerine doğru bakın şöyle. Diğer ele geçiyorum. Karın kısmına doğru da sürüyorum. Şu yanakları bir küçük daha. Şu çenenin altına. Şu saç diplerinin yanlarına da yapıyorum. Ve bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Aslında hazır gölgelendirme kısmına geçmişken şu patenlerimizi de yapalım. Bir saniye bekleteyim. Çok fazla parlıyor gibi geliyor ama. Aynen, daha mı iyi? Aynen. Şimdi hemen bir fırça alıyorum. Sonra şuradan fıstık yeşili boyamı alacağım. Ya da yeşil tonlarında bir boya kullanacağım. Önce şöyle bir bakıyorum. Gayet güzel. Bakın. Yeşil tonlarında boyamı aldım. Ara kısımlara, derin kısımlara şöyle canlılık katıyorum.
Ki buradaki çizgi kendini göstersin. Öbür türlü kendini göstermeyecek. Amaçsızca yapmış olacaksınız. Bakın. Şöyle ayak, yani patenini taktığı zaman daha farklı gözüküyor. Biraz da hafif şöyle üst tarafına doğru sürdüm. Hafif, çok az şuraya doğru. Patenleri en son takacağım arkadaşlar. Çünkü kafayı yaparken, gölgelendirirken vesaire fark ettiyseniz hep bir sallantı halinde şurası. Bakın şöyle yaptığımda sallanıyor. O sallantı bitsin, işlemimiz bitsin. En son patenlerimizi giydiririz. Şöyle şu şekilde. Şöyle şuradan takacağız. Ayağımızda patenleriyle beraber Barbie'miz hazır olacak. Şöyle. Tamam mıyız arkadaşlar? Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.